Nimet yerinde şükürle, hamdle, sena ile, helal haram olmasının orada tefrik ve temyiz edilmesiyle, kul hakkına girilmemesiyle, insanların hukukuna tecavüz edilmemesiyle taçlandığı sürece birer nimet sayılır. Yoksa bu evsafla ittisaf etmeyen nimetler, nimet suretinde birer nikmettir, birer Allah belasıdır. O bağlar, o bahçeler, öbür taraftaki bağların ve bahçelerin hazan yemesine vesile, birer Allah belasıdır. Öbür tarafı kaybeder insan. Onun için bir taraftan Cenab-ı Hakk'ın nimetleri adına ona teveccüh etmek çok önemlidir. Fakat bir diğer taraftan da o nimetler karşısında onları hamdü sena ile taçlandırarak ondan geldiğini bilmek ve başkalarının da onda hakkı olduğunu görmek ve gözetmek ve katiyen hakkın içine batılı karıştırmamak, bir arpa ağırlığında dahi o işin içine bir haram sokmamak, öyle bir vazife terettüp ediyor. Yoksa hafizan Allah siz iman edersiniz. O ayrı bir şey, o imtihanı kazandınız demektir. Fakat Allah Celle Celaluhu sağanak sağanak nimetleri başınızdan yağdırdığı zaman bu da ayrı bir nimettir. Fakat o nimet sizi rehavete salıyorsa, gaflete salıyorsa, sadece kendinizi düşünmeye salıyorsa, kendi yarınlarınızı düşünmeye salıyorsa, hukukullah'ı gözetmemeye salıyorsa sizi hafizan Allah, bu defa o nimet nikmet olur. Allah'ın rahmeti iken Allah'ın bir belası olur. Çünkü netice itibariyle ahiretinizi kaybediyorsunuz demektir.